Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün size nohut yemeği yapacağım. Tencereme iki kaşık, iki yemek kaşığı yağ koydum. Altını yakıyorum. Tencerem ısındı. üç yüz gram etim vardı, kuşbaşı et. Onu koydum. Onu kavurayım. Arkadaşlar etimizle soğanımızı kavurduk. Şimdi bunun içine bir kaşık biber salçası, bir kaşık da domates salçası, bir yemek kaşığı karıştırıyoruz. Arkadaşlar salçamızı da kavurduk. Şimdi suyumuzu alıyoruz. Suyumuzu suyumuzu da doldurduk. Kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte pişiriyoruz. Arkadaşlar etimiz pişti. İki bardak haşlanmış nohutumuzu dökelim. Arkadaşlar ben bir buçuk bardak haşlanmış nohut koydum. Biraz bize fazla gelecek iki bardak.
Bir de nohudun suyundan yarım bardak koyacağım. Arkadaşlar ben nohudumu ıslattım. Bir taşım kaynattım. Suyunu döktüm. Tekrar kaynattım. Gazını aldım. Bir tatlı kaşığı da tuz. Evet. Kapağını kapatıyorum. Altını da kısıyorum. Kısık ateşte pişiriyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yaparsanız çok memnun olurum. Şimdi yemeği bırakıyoruz pişmeye. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Altını kapatıyoruz. Servis yapıyoruz. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Afiyet olsun. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Afiyet olsun.